Devam ediyoruz. Şimdi de İş Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Şant Manukyan'la birlikteyiz. Merhaba Şant Bey, hoş geldiniz programımıza.
Günaydın, teşekkür ederim.
Evet, sizinle yurt dışındaki gelişmeleri konuşacağız. Az önce haberimizde de gördük. Trump 14 ülkeye ticaret vergi tarifeleriyle ilgili mektuplarını göndermeye başladı. 1 Ağustos'a işaret etti. Biraz daha hani sürecin müzakere edilebileceği gibi bir algı da oluştu bir taraftan baktığımızda. İşte Japonya'ya %25 gibi bir oranın gelmesi Japonya tarafında üzüntü verici olarak değerlendirildi ve önümüzdeki süreçte bu konuyla ilgili olarak bir görüşme yapabilecekleri yönde Japonya tarafından da açıklamalar geldiğini görüyoruz. Şimdi genel olarak baktığımızda hani İngiltere ve Vietnam'la Çin'le bir anlaşma süreci oldu. İşte Hindistan'a baktığımızda orada anlaşmaya yakınlar ama diğer ülkelerle de şu anda süreç devam ediyor. Bir de Avrupa Birliği tarafı var tabii. Avrupa Birliği ile de %10'da anlaşabilecekler mi? Orada bazı kalemlerde AB tarafı özellikle istisnalar da istiyor. Yani buralarda vergi olmasın diyor. Tabii bu iki ülke açısından gerçekten anlaşılabilir noktaya gelecek mi? Tüm bunlar merak ediliyor ve büyük soru işaretleri. Önümüzdeki süreçte bu tarifeler gerek ülke bazında işte yeniden bir tarife savaşı gerilimi gibi bir algı yaratır mı? Biz böyle her gün bir dalgalı süreç yaşıyor olacak mıyız? Gerek makro tarafta gerek politik tarafta bu sürecin yerli yerine oturması ne kadar zaman alacak? Görüşlerinizi merak ediyoruz. Buyurun.
Aslında isterseniz çok uzun zaman alacak. Yani piyasa etkisinden bahsetmiyorum. Çünkü piyasa Nisan ayından sonra bilinmezliği net bir şekilde yansıttı. Şimdi o kadar bilinmez bir noktada değiliz. Dahası endekslerde yeni zirveler söz konusu. Dolayısıyla paniğin büyük ölçüde azaldığını söyleyebiliriz. Ama gelişmelerin gidişatına baktığımızda, yani Amerika'nın Japonya ve Güney Kore gibi hem çok yakın müttefikleri hem de aslında siyasi olarak çok daha etkin olduğu ülkelerde anlaşmaya varamamış olması diğer ülkelerle anlaşmalarında hemen gelmeyeceğini gösteren noktalardan bir tanesi. Ama bence daha önemlisi gerek Vietnam'la yapılan anlaşmaya baktığımızda, gerek çünkü Trump'ın paylaştığı mektuplara baktığımızda özellikle aktarımlı ticaretin bir problem olarak görüldüğü anlaşılıyor. Bence asıl kritik noktalardan bir tanesi o. Çünkü her ne kadar görüntüde Amerika ticaret açığını daraltmaya çalışıyor gibi gözükse de ve elbette bu hedeflerden bir tanesi, ama ana hedef aslında Çin'i yalnızlaştırmak veya tedarik zincirindeki Çin ağırlığını düşürmek. Dolayısıyla Amerika sadece kendi ticaret partnerlerine, Japonya'ya, Güney Kore'ye daha fazla benden mal alın tarzında bir baskıda bulunmuyor. Aynı zamanda tedarik zincirinde, sizin kendi tedarik zincirinizdeki Çin ağırlığını da azaltmanız gerekir. Azaltmazsa ben yine sizi yüksek bir şekilde vergilendireceğim diyor. Dolayısıyla bu çok kısa vadede çözülebilecek, halledilebilecek, üzerinde uzlaşılabilecek, hatta kontrol edilebilecek bir konu değil. O yüzden belki piyasalar açısından baktığımızda konu Nisan şoku kadar sert olmayacaktır. Ama ticaretin kendisi veya reel ekonomi açısından baktığımızda uzun sürecek bir sürecin içinde olduğumuzu söyleyebiliriz.
Peki sizce jeopolitik olarak da yani Çin'i yalnızlaştırabilecek mi Amerika? Böyle bir dünya mümkün müdür?
Teorik olarak evet, çünkü çok kritik bir pazar. Dolayısıyla bu ülkelerin hiçbirisi Amerika kolay kolay vazgeçemez. Aslında isterseniz bunun bir örneğini yanılmıyorsam 4 Temmuz gördük. BYD'nin Meksika'da kurmak istediği fabrika Meksikalı otoriteler tarafından, hükümet tarafından kabul görmedi. Çünkü böyle bir adım Amerikalılar tarafından protesto edilecekti veya bazı yaptırımlar gelecekti. Dolayısıyla baktığınızda mümkündür, evet mümkündür ama Amerika dışı dünyanın geri kalanı için ne kadar idealdir, ne kadar hızlı yapılabilir, maliyeti açısından ne anlama gelir? Bunların hepsi tabii büyük bilinmezler, riskler.
Peki Avrupa Birliği için o zaman Çin ne anlama geliyor diye soracağım. Çünkü sizin bu anlatımınızdan AB ile de aslında daha rahat bir anlaşmaya Amerika'nın gidebileceği ama bu noktada da yine AB'ye de Çin kartını kullanması değerlendirmesini yapmanızı isteyeceğim. Geçtiğimiz günlerde bir haber vardı. Çin'le Avrupa Birliği özellikle bazı sektörlerde birbirlerine işte vergi oranlarını arttırma noktasında bir gerilim yaşadılar. Dolayısıyla burada AB, Çin ve dolaylı olarak Avrupa Birliği Amerika Anlaşması'nı değerlendirir misiniz?
Aslında İngiltere ile olan anlaşmada da sonra İngiliz basınında çıkan manşetlere baktığımızda aslında kimin İngiltere'ye yatırım yapıp yapmayacağına nihai olarak Amerikalılar karar verecek tarzında yorumlar okuduk. Keza Vietnam'la olan açıklamaya da baktığımızda benzer bir durum. Yani Çin'i iteleme, geriye itme hedefi vardı. Dolayısıyla bu AB tarafında da talep edecek olan konulardan birisi olacaktır. Zaten özelliklerine baktığımızda veya Yuan-Euro paritesine baktığımızda aslında AB ciddi anlamda bir Çin baskısı şu anda hissediyor.
Ki daha önce de hissediyordu. Yani Almanya'nın Çin'e olan ihracatının seyrine baktığınızda bunu çok net bir şekilde görebilirsiniz. Artık Çin, Alman makine sanayinin veya otomotiv sanayinin ürettiklerinin en azından eşdeğerlerini üretiyor. Belki daha iyilerini üretiyor. Dolayısıyla uzun süredir Alman ekonomisi üzerinde de bir baskı var. Ama tekrar aynı noktaya geliyoruz. Çin'in geldiği noktada tedarik zincirlerinin dışında bırakılması çok zor. Aynı zamanda Çin de elbette ki nadir metal örneğinde gördüğüm, elementler örneğinde gördüğümüz gibi çaresiz bir durumda değil. Dolayısıyla iki taraftan baskılanan bir AB ile karşı karşıyayız. Orada da muhtemelen önemli bir pazar olması nedeniyle Amerika'nın istediğine biraz daha yakın hareket etmek isteyecekler. Ama Çin'i bir kenara bırakıp endüstrinin hemen yeni tedarik zincirleri bulması, yaratması da çok mümkün değil.
Evet, Çin hem daha iyisini hem de daha ucuza üretiyor tabii. Gerçekten Avrupa Birliği açısından da zorlu bir süreç gibi görülüyor. Burayı tabii takip edeceğiz ama şimdi bir de bir diğer konu gündemde yine Trump ve Trump'ın büyük güzel yasası. Burada 3,3 trilyon dolarlık bir vergi indirimi, işte 10 yıllık sürece bakıldığında bunun yaklaşık 4 trilyon dolarlık bütçeye bir yük getirebileceği yönündeki hesaplamalar. Karşısında işte baktığınızda özellikle elektrikli araçlarla ilgili gelen vergilerin Elon Musk'ı rahatsız etmesi ve siyasete atılması ki Tesla açısından zaten hani Trump hükümeti içerisinde yer aldığında şirketlere olumsuz yansıyordu. Şu an Tesla bundan sarsılmaya devam ediyor. Böyle bir görüntü söz konusu. Şimdi hani bu tarafa biraz baktığımızda hani Trump da diyor ki işte tarifelerle ben bu aldığım vergilerle zaten buradaki bütçedeki sorunu da ortadan kaldırabilirim. Bu yasa sizce nasıl yansıyacak? Hani tüm bu iki taraflı, üç taraflı bu açıklamalar ve görüşler içerisinde siz neredesiniz?
Şimdi dedikleriniz doğru. Yani zaten rakamlarda tarafsız bazı kurumların hesapladığı rakamlar ama iki şeyi unutmamak lazım. Birincisi, geçtiğimiz yıllarda özellikle yeşil enerjiye olan yaklaşım ekonomik olmaktan ziyade biraz daha siyasi bir yaklaşımdı. Dolayısıyla burada Trump'ın ne yapmaya çalıştığı veya Trump'ın ekibi diyelim, Trump'ın ekibinin ne yapmaya çalıştığını incelerken şu mümkün ve yandan Trump kampının biz bir yandan Çin tarafına olan bağımlılığı azaltmaya çalışıyoruz. Dünyada Çin'i daha dengeli bir ekonomik yapıya iteklemeye çalışıyoruz ama aynı zamanda bizde de bazı dengesizlik var.
Bu dengesizlikler nedir? Birincisi endüstrinin geri plana atılması ki bu hemen toparlanacak, düzeltilecek bir olay değil. İkincisi sermayenin, yani finansın burada kastettiğim Wall Street'in çok fazla öne çıkması. Bu da bir dengesizlik. Biz hep Çin'deki iç tüketim eksikliğini konuşuyoruz ama Amerika'da da benzer bir dengesizlik var. Bunun ikiz kardeşi olan bir dengesizlik var. Aşırı finansallaşma. Dolayısıyla aslında Trump'ın bu pakette yapmaya çalıştığı bu aşırı finansallaşmayı düşürmek, ekonominin serbest piyasa dinamiklerinin dışında destek alan bazı sektörün altından o desteği çekmek ve vergilerle beraber, vergi indirimleriyle beraber verimliliği arttırabilmek. Böyle bir bakış açısı var. Az önce paylaştığınız rakamlar biraz daha normal zamanlarda her zaman konuştuğumuz işte bütçe açığı ne olacak, şurası vergiler ne olacak tarzındaki bir açıklama. Ben piyasanın tepkisine baktığımda ki burada aslında tahvil piyasasının tepkisi olarak biraz daha sınırlandırmak lazım. O konuşulan rakamlar kadar rahatsızlık yaşamadığını düşünüyorum. Belki söylediğim gibi Trump'ın yapmak istediğini anlıyorlar. Belki biraz diyelim görelim, gerçekten büyüme hızlanacaksa borç sorunu bir süre daha ötelenebilir diye bakıyorlar. Ama sadece işte vergiler, kayıplar, açıklar üzerinden bu tasarıyı okumak hatalı olur. Çünkü onunla sınırlı değil. Daha büyük bir burada strateji var. Stratejinin bir parçası.
Teşekkür ediyorum Şant Manukyan değerlendirmeleriniz için. İş Yatırım Genel Müdür Yardımcısı bizimle birlikteydi ve programımızın sonuna geldik.
Gerçekten.
Şimdi şirket haberleriyle kazandıran stratejiyi bitiriyoruz. Az sonra reel sektör konuşacağız. Ekonomi sohbetlerinde yeniden